Birinci sorumuz, yukarıda verilen ağırlıklar üzerlerinde yazılı olan sayıların karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri kadar gram cinsinden kütleye sahiptir. Bu ağırlıklardan ikisi terazinin sol kefesine yukarıdaki gibi konulduğunda terazinin dengede olması için sağ kefeye konulması gereken ağırlıklar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen sol tarafa konulan ağırlıklarımızı bir inceleyelim arkadaşlar. altmış dediğimiz kök altmış yaptığımızda en yakın olduğu tam sayı değerinin sekiz olduğunu görebiliriz. Kök altmış, altmış dört ile kırk dokuz arasındadır. sekize yani kök altmış dörde daha yakın olacağı için sekiz gram ağırlığa sahiptir diyeceğiz. Diğer taraftan yediye baktığımızda kök yedi dokuz ile dört arasındadır. dokuza daha yakındır. Dolayısıyla üç gram ağırlığında olacaktır. Hemen şöyle sekiz artı üçten sol taraftaki ağırlığımızın on bir gram olduğunu söyleyebiliriz. O halde sağ tarafa da on bir gramlık bir ağırlık koymamız gerekecektir. Hemen inceleyelim. Bakın şurada yediyi ve altmışı kullandık. otuz, on sekiz, elli dört ve yirmi bir için bakacak olursak. Kök otuz değerimiz otuz altı ve yirmi beş arasındadır. yirmi beşe daha yakın olduğu için beş gram ağırlığındadır. Kök on sekiz dediğimiz on altı ile yirmi beş arasındadır. on altıya daha yakın olduğu için dört gram ağırlığında çıkacaktır. Kök elli dört dediğimiz altmış dört ile kırk dokuz arasındadır ki kırk dokuza daha yakın, yani yedi gram ağırlığa sahiptir. yirmi bir dediğimiz arkadaşlar yirmi beş ile on altı arasında olup yirmi beşe yani beş gram ağırlığa sahiptir. Buna göre yirmi bir ve otuz demiş, yani beş ve beş topladığımız zaman on gram oldu ki on bir arıyorduk biz, A şıkkı olamaz. on sekiz elli dört, dört gram ve yedi gramın toplamı on bir gram yapacaktır ki sağ kefeye koyduğumuzda bu terazi dengede olacaktır. O halde cevabımız B şıkkıdır. Hemen C ve D'yi de inceleyelim. Bakın beş artı yediden on iki gram. Buraya baktığımızda dört artı beşten dokuz gramlık ağırlıkları görebilirsiniz. İkinci sorumuz, aşağıda bir bilgisayar programına girilen sayıya uygulanacak olan işlemler zinciri görülmektedir. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi programa girilirse ekranda gösterilen sonuç ikiye kalansız bölünemez demiş arkadaşlar. Hemen şıklarımızda verilen sayıları işlem zincirlerimizde yerine koyalım. yüz yetmiş sayısını koyduğumuzda sayıyı okuyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş sayının karekökünü al demiş. Kök yüz yetmiş yapıyorum. Sonuç tam sayısı beşinci adıma, değilse dördüncü adıma geç demiş. Kök yüz yetmiş bir tam sayı değildir arkadaşlar. O yüzden Dördüncü adıma geçiyorum. Sonucu birler basamağına yuvarla ve ikinci adımdan devam et demiş. Arkadaşlar kök yüz yetmiş dediğimiz kök yüz altmış dokuza yani on üçe çok yakın bir değerdir. Dolayısıyla da birler basamağına göre yuvarladığımızda on üç diye dışarıya çıkacaktır. Yeniden geliyorum şimdi ikinci adıma. Yine karekökünü al demiş. Kök on üç aldığımda yine bir tam sayı değil. Dolayısıyla yine birler basamağına göre yuvarlama yapmamız gerekecek. Kök on üç dediğimiz dokuz ile on altı arasındadır. Kime daha yakın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. dörde daha yakın olduğunu görebilirsiniz bakın. Dolayısıyla yuvarlama yaptığımızda dışarıya bu sayı dört diye çıkacaktır. Devam ediyorum. Yeniden ikinci adıma döndüm. Karekökünü aldım. Kök dört dediğimiz dışarıya çıkabilen bir sayıdır. Beşinci adıma geliyorum. Yani sonucu ekranda göster diyorum. Ekranda çıkan sonuç iki olacaktır. iki ikiye kalansız bölünebilir arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı olmadı. B'ye bakıyorum. iki yüz elli. Hemen karekökünü aldığımda kök iki yüz elli diyoruz. Kök iki yüz elli kimler arasındadır? on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altıdır. Bakın on altıya daha yakın olduğunu görebilirsiniz. Tam kare değildir. Dolayısıyla birler basamağına göre yuvarladığımızda dışarıya on altı diye çıkmış olacaktır. Yeniden ikinci adıma dönerek devam ediyorum. Kökünü aldığımda kök on altı tam karedir. Dışarıya tam sayı olarak çıkacaktır. dört diye geldi. İşlemin sonucu ekranda dört olacaktır. Yine ikiye kalansız olarak bölünebilir. iki yüz elli de o halde aradığımız cevap değildir. dört yüz on üçe bakalım. Hemen karekökünü aldığımızda kimler arasındadır? yirminin karesi dört yüz, yirmi birin karesi dört yüz kırk bir. Kime daha yakın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. dört yüze daha yakındır. Dolayısıyla birler basamağına göre yuvarladığımızda yirmi diye dışarıya gelmiş olacaktır. Yeniden bunun karekökünü aldığımızda kök yirmi on altı ile yirmi beş arasındadır. Kime daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Bakın on altıya daha yakın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla birler basamağına göre yuvarladığımızda bu sayı dört diye dışarıya gelmiş olacaktır. Tekrar karekökünü aldığımızda kök dört ikidir. Dolayısıyla sonucumuz ekranda iki olacaktır. ikiye kalansız olarak bölünebildi. Cevabımız dört yüz on üçte değildir o halde. D şıkkı kaldı geriye. altı yüz beşi inceleyelim. Kök altı yüz beşe baktığımızda altı yüz yirmi beş yani yirmi beşin karesi ile yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı arasındadır. altı yüz yirmi beşe daha yakındır. Dolayısıyla birler basamağına göre yuvarladığımızda yirmi beş diye dışarıya çıkacaktır. Yeniden karekökünü aldığımda kök yirmi beş tam sayı olarak dışarıya çıkar. Ekranda o halde beş değeri gelecektir ki tek sayı olduğu için ikiye kalansız olarak bölünemez. Cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, Fazıl oyuncak kepçesinin boyunu yirmi santimetrelik bir cetvel ile aşağıdaki gibi ölçüyor. A bir doğal sayı olmak üzere kepçenin boyu santimetre cinsinden A kök üç olduğuna göre A sayısı kaçtır demiş. Baktığımızda arkadaşlar şurada beş santimetrenin biraz gerisinden başlamış, on beş santimetreye kadar da gelmiş. Şuraya kadar yani beş santimetreye kadar arkadaşlar on santimetrelik bir uzunluğum var. Ama kepçenin boyunun on santimetreden biraz daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla aradığımız değer on santimetreden büyük bir değer olması gerekiyor. Hemen inceleyelim. Bakın A dediğim dört ise A kök üç ifadesi dört kök üç olacaktır. Hemen dördü içeriye attığımda dört kere dört on altı, on altı kere üç kırk sekiz gelecektir. Kök kırk sekiz bizim aradığımız değer olamaz. Neden olamaz arkadaşlar? Biz dedik ki on santimetreden büyük bir değer arıyoruz. Yani on dediğimiz nedir? Kök yüzdür. Kök yüzden büyük bir değer arıyoruz. A şıkkı olmadı. B şıkkı için bakıyorum. beş kök üç yazıyorum. beşi içeriye attığımda yirmi beş kere üçten yetmiş beş geldi. Kök yetmiş beş değerinde yine kök yüzden küçüktür. Dolayısıyla B şıkkı da olamadı. altıyı yerine yazdığımızda altı kök üç içeriye atıyorum. otuz altı kere üçten kök yüz sekiz geldi. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. yediyi de içeriye atmış olalım. yedi kere yedi kırk dokuz çarpı üçten ne gelecektir? Kök yüz kırk yedi değeri. Şimdi her ikisi de kök yüzden büyüktür. Burada şu önemli. Bakın bizim uzunluğumuz dört santimetreyi gelmiyor. Dolayısıyla benim uzunluğum on santimetre ile on bir santimetre arasında olmak zorunda. on bir santimetre dediğimizde kök içerisine attığımızda yüz yirmi bir olur. Yani kök yüz ile kök yüz yirmi bir arasında bir değer arıyoruz. Bu da bize C şıkkında geliyor. Kök yüz sekiz değeri yüz ile yüz yirmi bir arasındadır. D şıkkına baktığımızda kök yüzden ve kök yüz yirmi birden büyük, hatta on ikiden de büyük bir değerdir. İstediğimiz ölçümden daha fazlasını bize vermiş oldu. Cevabımız C şıkkıdır.
Dördüncü sorumuz yirmi sorudan oluşan bir deneme sınavında her soru soru numarasının karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri kadar puan getirmektedir. Örneğin kök beşin en yakın olduğu tam sayı değeri iki olduğundan beşinci soru iki puandır. Bu deneme sınavına giren Fatih üç ve on ikinci soruları, Öykü ise sekiz ve on sekizinci soruları yanlış cevaplıyor. Yanlış yapılan sorulardan bir puan silindiğine göre Fatih ve Öykü'nün bu deneme sınavından aldıkları toplam puan kaçtır demiş. Öncelikle arkadaşlar her bir soruya ait olan puanları bir belirleyelim. Kök bir birdir, kök iki bire yakındır, kök üç ikiye yakındır, kök dört ikidir, kök beş iki, kök altı yine ikiye yakındır, kök yedi dediğimiz artık üçe yakın oldu, kök sekiz üçe yakındır, kök dokuz üçün kendisidir, on yine üçe yakındır, kök on bir dediğimiz yine üçe yakındır, kök on iki üçe yakın olacağı için yine üç puan, on üç dediğimiz artık dörde yani on altıya daha yakın geldi. Buradan itibaren arkadaşlar dörder puan olacak şekilde devam ediyoruz. on sekiz yine dörde, on dokuz dörde, yirmi dörde yakındır diyeceğiz. yirmide yirmi doğru olduğunda alacağımız toplam puan kaçtır? Hemen onu bir belirleyelim. Bakın iki tane birimizden iki artı bir, iki, üç, dört tane iki var. Yani sekiz artı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üç yani on sekiz puan artı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de dört, otuz iki puanımız var. Bunları toplayalım arkadaşlar. otuz iki, kırk, kırk iki, altmış puan gelecek. Sınavın tamamını doğru yapmamız halinde. Ama ne demiş? Fatih üç ve on ikinci soruları yanlış yapmış. Hemen Fatih'e geliyorum arkadaşlar. Bakın üçüncü ve on ikinci sorunun puan değerleri. Biri üç puan, biri iki puan. Yani toplamda beş puan eksik alması gerekiyor. Öncelikle geliyorum bu beş puanı bir çıkartıyorum. Daha sonra da yanlış sorulardan birer puan silindi. Yani toplamda bir iki puan silinmesi gerçekleşti. O halde Fatih'in aldığı toplam puan elli üçe düştü. Öykü'ye geliyorum arkadaşlar. Öykü sekizinci soruyu yani üç puanlık, on sekizinci soru yani dört puanlık soruları yanlış yaptı. Hemen tamamından üç ve dördün toplamı olan yedi puanı çıkartıyorum. Bir de yanlış yaptığı için yine iki soru yanlış olduğu için iki puan çıkartmış oluyorum. elli bir puan aldığını görüyoruz. Toplam puan ne kadardır demiş. İkisini topladığımızda yüz dört puan, cevabımız A şıkkıdır.
Beşinci sorumuz birden yirmiye kadar numaralandırılmış yirmi top. Topun üzerindeki sayı tam kare sayısı kareköküne eşit olan numaralı torbaya, tam kare sayı değil ise kareköküne en yakın numaralı torbaya konuluyor. Örneğin dört bir tam kare sayı kök dört iki olduğundan dört numaralı top ikinci torbaya, iki bir tam kare sayı olmadığından kök ikinin en yakın olduğu tam sayı bir olduğundan iki numaralı top birinci torbaya konuluyor. Buna göre dördüncü torbaya konulan top sayısı ikinci torbaya konulan top sayısından kaç tane fazladır demiş. Arkadaşlar şöyle birden yirmiye kadar toplarımızı numaralandıralım hemen. beş, altı, yedi. Daha sonra bunların her birinin karekök değerlerini hesaplamaya çalışalım. Yakın oldukları değerleri ve hangi torbaya gideceklerini belirlemiş olalım. Bakın birden yirmiye kadar yazdık. Kök bir dediğim tam kareydi. Dolayısıyla dışarıya bir diye çıkacak. iki dediğimizi zaten yine yakın olduğu değeri örnekte de bize belirtmiş. bire daha yakın olduğu için birinci torbada. üç dediğimiz arkadaşlar kök dört yani ikiye daha yakındır. Dışarıya iki diye çıkmış olacak. Kök dört yine ikidir. Kök beş ikiye yakındır. altı ikiye yakındır arkadaşlar. yediden itibaren bakın dokuza daha yakınız. Yani üç diye dışarıya çıkmaya başlayacak. Kök on yine üçe yakındır. on bir üçe, on iki üçe yakındır. on üç dediğimiz bakın on üçün dokuza olan uzaklığı dört birim, on altıya olan uzaklığı üç birim. Yani on altıya daha yakındır. Yani yakın olduğu kök değerimiz dışarıya dört diye çıkmış olacaktır. Buradan itibaren de sayılarımız o halde dört diye gelecektir. Bu toplarımız dört numaralı torbaya atılacaktır. Dördüncü torbaya gelen top sayısı arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. iki numaralı torbaya gelen toplarımızsa bir, iki, üç, dört tane. Ne kadar fazladır demişti. sekizden dördü çıkarttığımızda dört tane fazlalığımız vardır. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuz, aşağıda iki kişilik gruplar halinde yapılan bir yarışmanın görseli verilmiştir. Yarışmacılar üzerine bir metre aralıklarla kırmızı düğmelerin yerleştirildiği doğrusal bir yolda bir yüzünün alanı sekiz metrekare olan bir küpü ok yönünde yuvarlamaya başlıyor. Yuvarlama sırasında küpün temas ettiği düğme sayısı siyah ekranda gösterilmektedir.
Örneğin küp toplam beş düğmeye temas ederse ekranda beş yazmaktadır. Küpün ilk düğmeye olan uzaklığı bir metre olduğuna göre yarışmacılar küpü toplam on kez yuvarladığında ekranda gösterilen sayı kaçtır demiş. Arkadaşlar düğmeler birer metre aralıklarla verilmiş. Biz toplamda kaç metre yol gideceğimizi bir belirleyelim. Bakın bir yüzün alanı sekiz metre kareymiş. Dolayısıyla bir kenarımızın uzunluğu köke aldığımızda kök sekiz, iki kök iki metre gelecektir. Bizim bir kenar uzunluğumuz iki kök iki geldi. Dolayısıyla her bir çevirmede iki kök iki metrelik yolu almış olacağız. on kez çevirme yapıyorduk arkadaşlar. on çarpı iki kök ikiden bu küpün ne kadar yol aldığını bulabiliriz. Toplamda yirmi kök iki metre yol gitti. Nereye eşit olabilir arkadaşlar bunlar? Tam sayıyı yakınsak olduğu tam sayıyı bir belirleyelim. yirmiyi içeriye attığımızda dört yüz kere ikiden kök sekiz yüz değerini elde etmiş oluyoruz. Bakın birer metre aralıklarla düğmelerimiz vardı. Dolayısıyla kök sekiz yüzün hangi iki tam sayı arasında olduğunu belirlersek küçük olan tam sayı kadar üzerine temas etmiştir diyebiliriz. Şıklarımıza baktığımızda otuz, otuzu köke aldığımızda arkadaşlar dokuz yüz yapar ki bizim elimizdeki değer sekiz yüzdü. Dolayısıyla D şıkkı olamaz. yirmi sekiz verilmiş. Hemen yirmi sekizin karesini alalım bakın. Çarpıyorum bunları. sekiz kere sekiz altmış dört. iki kere sekiz on altı. altı da eldeydi. yirmi iki geldi. iki kere sekiz on altı. dört, bir de elde beş oldu. Topladığımız zaman arkadaşlar yedi yüz seksen dört geldi. Dolayısıyla bakın sekiz yüzden küçük bir değer bulduk ve sekiz yüze çok yakın. Demek ki kök sekiz yüz değerimiz yirmi sekiz ile yirmi dokuz tam sayı değerleri arasındadır. Birer metre arayla olduğuna göre yirmi sekiz metre içerisinde yirmi sekiz tane düğmeye temas etmiştir. Ekranda yazacak değerimiz de yirmi sekiz olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Yedinci sorumuz, yukarıdaki şekilde yerden yüksekliği on yedi metre olan beş katlı bir bina görülmektedir. Her katın yüksekliği eşit ve çatı yüksekliği iki metre olan bu binanın beşinci katında oturan Mahir asansörle dairesine çıkarken asansör dördüncü katta arıza yapıp duruyor. Buna göre asansörde mahsur kalan Mahir'in yerden yüksekliği kaç metre olabilir demiş. Arkadaşlar iki metre yüksekliğinde çatımız varsa geriye kalan toplam yüksekliğimiz on beş metre olacaktır. beş katlı bir bina ve her biri eşit olduğuna göre on beşi beşe bölüyorum. Her katın yüksekliği üç metredir. Mahir nerede kaldı arkadaşlar? dördüncü katta, yani En az şu yükseklikteyim. üç kat, toplamı dokuz metre. En fazla dördüncü katın yukarısına olabilirim. Dolayısıyla toplamına baktığımızda on iki metrelik bir yüksekliğe sahip. Dolayısıyla asansör dokuz metre ile on iki metre arasında bir yerlerde sıkıştı. Hemen şıklarıma bakıyorum. Şıklar köklü. Hemen dokuzu köke attığımda seksen bir, on ikiyi köke attığımda yüz kırk dört olarak belirliyorum. A şıkkı sekiz kök üç. İçeriye atıyorum sekizi, altmış dört kere üçten kök yüz doksan iki geldi. yüz doksan iki benim aralığımın üzerinde. Dolayısıyla A şıkkı olamaz. yedi kök ikiye bakıyorum. yediyi içeriye attığımda kırk dokuz kere iki geldi. kırk dokuz ile ikiyi çarptığımda doksan sekizdir. Kök doksan sekiz bakın bu aralıkta yer almakta. Dolayısıyla asansörümüzün yerden yüksekliği yedi kök iki metre olabilir. Cevabımız B şıkkıdır. Diğerlerini de incelediğimizde beşi içeriye atalım. yirmi beş kere üçten kök yetmiş beş bu aralığın altındadır. Yine dördü içeriye attığımızda on altı kere ikiden kök otuz iki bizim aralığımızın altında kalmıştır. Sekizinci sorumuz, Meltem ve İrem ertesi gün buluşmaya karar veriyorlar. Buluşmaya karar verdikleri zamanın saat kısmı, dakika kısmının karekökünün en yakın olduğu tam sayıdır. Buna göre Meltem ve İrem aşağıda verilen saatlerden hangisinde buluşmuş olamazlar demiş. Hemen geliyorum arkadaşlar, dakika kısımlarını inceliyorum. on üç. Kök on üç kime daha yakındır? dokuz ile on altı arasındadır. on altıya daha yakındır. Yani kökünü aldığımızda dört diye çıkacaktır. Dolayısıyla saat kısmının dört olması gerekir ki evet A şıkkında dördü görebiliyoruz. Dolayısıyla A şıkkı buluştukları saat olabilir. B şıkkına bakıyorum. Dakika kısmım yirmi yedi. Köke aldığımda yirmi beş ile otuz altı arasında yirmi beşe daha yakın. Kök içerisinden ne diye çıkacak? beş diye çıkacak. Saat kısmına baktığımda da beşi görüyorum. Dolayısıyla B şıkkı da olabilir diyoruz. C şıkkı kök kırk iki verilmiş. kırk ikiyi köke aldığımızda kırk dokuz ile otuz altı arasındadır. otuz altıya daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yani saat kısmının altı olması gerekir ki bize ne verilmiş arkadaşlar? yedi verilmiş. Dolayısıyla istenilen saatin dışında bir saat verilmiş. Cevabımız C şıkkıdır. Yine D'yi de incelediğimizde kök elli sekize baktığımızda kırk dokuz ile altmış dört arasındadır. altmış dörde daha yakın olduğunu görüyoruz. Yani saat kısmının sekiz olması gerekir ki D şıkkında da sekiz doğru olarak verilmiştir.